Evet, bugün bir histerektomi ameliyatını daha bitirdik. Yani rahim alma ameliyatı yaptık kapalı yöntemle Cihan Hocam'la. Burada çok basit bir soru soracağım Cihan Hocam sana. Böyle bir, bir röportaj gibi olsun. Miyom ameliyatını kim için yapıyoruz? Yani her miyom ameliyat ediyor muyuz? Ameliyat noktasında ne zaman duruyoruz? Bu konuda bize birazcık kısaca, hızlıca bir update yapar mısın lütfen?
Şimdi Hüseyin Hocam, öncelikle her miyomu ameliyat etmiyoruz. E, miyomları ameliyat etmemiz için belli gereklilikler var. Özellikle önce bence genç hastalardan başlamak lazım. Ne zaman miyomları ameliyat edeceğiz genç hastalarda?
Evet.
Gebelik beklentisi olan yirmi beş otuz beş yaş arası herhangi bir gebelikle ilgili, gebe kalmakla ilgili bir problemi olan ve miyomu olan, bu miyom da özellikle rahmin iç katmanı, endometrium dediğimiz bizim endometriuma yakın olan hastalarda miyomları çıkartıyoruz. Bunu kapalı yöntemle de yapabiliriz. Eğer çok miyom rahim iç tabakasına yapışıksa histeroskopi dediğimiz, aslında o da bir kapalı yöntem. Alttan vajenden rahmin içine girerek öyle de yapabiliriz. Tabi bazen bekar oluyor hastalar.
Evet.
O zaman kapalı yöntem ya da açık yöntemle miyomun yerleşimine, büyüklüğüne, cinsine göre tercih edebiliyoruz. Hepsinin avantajları ve dezavantajları var. Tabi sadece gebelik değil, sıkıntı bir de kanama şikayetlerimiz var. Kanama şikayeti çok fazla olan, kan değerlerini çok düşüren,
Bu hastamız öyleydi mesela. Bu, bu hastamız bana geldiğinde artık üç yıldır kanaması var. Devamlı ilaç almış.
tedavilere cevap vermiyor.
İşte hem kendisi birazcık kaçmak istemiş ameliyattan hem de biraz böyle ilaçlarla zaman kazanmak istemiş ama artık kan değeri hızla düşmüştü.
Hı hı.
Artık sonunda ameliyata ikna da etmiş olduk. Ee, ama yaşam kalitesi çok belirgin yükselecek bundan sonra.
Yükselecek tabii.
Yani
Zaten Hüseyin Hocam, biliyorsunuz ki ilaç tedavileri tabii etkin ama asıl hasta memnuniyeti en yüksek olan tedavi ameliyat tedavisi.
evet.
Bunu çalışmalar da göstermiş. Bizim kendi yaptığımız çalışmalar da var bununla ilgili. Onlarda da gösterdik. En iyi memnun hastalar ameliyattan sonra kalıyorlar.